Vahşi safarilerin, büyüleyici kıyı şeritlerinin ve capcanlı kültürlerin hayalini kuruyorsanız bunu izlemelisiniz. Kenya'da hepsi ve daha fazlası var. Bu ülkeyi gerçekten büyülü yapan şeyleri keşfedelim. Kenya, sonsuz zıtlıklar ülkesidir. Büyük Beşli ile ünlü Maasai Mara'nın altın savanlarından karla kaplı Kenya Dağı'na kadar manzaralar nefes kesici. Sahili sever misiniz? Mombasa gibi kasabaları olan Hint Okyanusu kıyısı, beyaz kumlar ve turkuaz sular sunar. Başkent Nairobi, modern şehir havasını sadece kısa bir sürüş mesafesindeki vahşi zürafalarla harmanlayarak hayatla dolup taşıyor. Kenya'nın kalbi insanlarıdır. kırktan fazla etnik grup, dillerin, geleneklerin ve kutlamaların renkli bir karışımını paylaşıyor. Gittiğiniz her yerde Swahili ve İngilizce duyacaksınız. Ve tarihi unutmayalım. Kenya bin dokuz yüz altmış üçte bağımsızlığını kazandı ve Afrika'nın en dinamik ekonomilerinden biri haline geldi. Macera, kültür veya saf rahatlama arıyorsanız Kenya sizi çağırıyor. Peki, biletinizi ne zaman alıyorsunuz?